Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir P U B G Mobile videosuna. Bu videomuzda ekibimle beraber V S atacağız. Çapo, Semih, Daimo, hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Bugün
Hayatına ver.
Diyor ama bugün bugün galiba biz iki kişi tokatlıyoruz kanka.
ne hayatına kardeş. <laughs>
Aynen aynen.
Arkadaşlar e, hesabına V S atıyoruz yine.
Güzel güzel.
Siz mi kazanacaksınız biz mi diyeceğim de sizin hesabınız boş kardeşim ya. Semih, ben senin hesabını aldım zaten.
Ya V S'de yapacak bir şey yok ya. Alacağımız için pek iddia koymuyoruz ortaya. Hesapla biraz takılırız.
Zaten bot hesabı.
Suriye'ye de lazım böyle hesaplardan.
Kardeşim aslında şey yapabiliriz. Aslında ben tek siz üçünüz yaparız lan kanka. Yapalım. Zarar yaptık.
Ama R P vereceksin yenersek.
Ya oğlum R P, bu en son R P vereceğim dediğinde üç ay geçti.
R P diyorum ya, hesabıma gireceksiniz. Hesabıma gireceksiniz. Haydi.
Tamam.
Odayı kurun.
Ban yer lan üçümüz aynı anda girersek.
Odayı kurun, odayı kurun, odayı kurun. Tamam arkadaşlar, öyle bir V S atacağız.
Ya yüzüncü yat.
Umarım video hoşunuza gider. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Let's go. Mina, oynayacak mı lan sen de?
Aynen kardeşim.
Ben de oynarım oynarım.
Hadi oynasın ya sen, o da senden kanka işte.
Tamam, Mina da oynuyor. Vallahi benden Mina da.
Aa, oynayışımızı bilmiyorsun.
Kaymalı kaymasız.
Tabii. Hiç oynamadık ki.
Ne yapayım? Mina boş ver, ben sana güveniyorum. Sen hepsini vurursun. Oğlum burada mıydın lan?
The blue team has scored for the first time!
Geldim geldim. Girdim uçak.
Oğlum bismillah nasıl vurdun lan?
<laughs> Abim yetiştirdin kardeşim.
Çok özür
Hadi Mina, hadi güveniyorum sana. Ah be Mina.
Helal.
Ölürüm, çok terledi ya. Daha demin de
Aynen Zehir. Aynen kardeşim.
Hadi Mina, aldık bunları hadi.
Aynen aynen.
Ya çok kasıyor telefon. Aşırı kasıyor.
Aynen aynen abi.
Cover me!
Ya hala o diyor mu? Pusma lan.
Killing spree for the red team!
Ne o değil? Ne? Yapma yapma gel köşeyi.
Adama bak ya, korkuyor. Oha Semih.
Kıza ölmeyen de ne bileyim yani.
Ananı ya. Biri biri bekliyor ama.
Enemy down!
Ben böyle oyundan ne anladım şimdi?
bin sekiz yüz P D A V M tutuyorum.
Gel buraya lan Suriyeli, kaçma.
Aynen kardeşim.
Kanka sen Suriyeli misin?
Evet.
Ne yapayım?
Aa.
Yine kopayım mı?
Kanka sen nasıl ölmezsin peki Semih? Bir, bir S üç body.
Lan beş kill ben almışım. Sen nasıl ben
Oğlum tek tek gelsenize be.
Kilim yok.
Oğlum Mina'nın benden çok kili var ya. <laughs> Rezil oldum.
Ben ne yapıyorum?
Bak bunlar çok kasıyor bu arada.
Ay headshot atıyorum sadece.
Duvar yapıyorlar.
Cover me!
Allah buradan çıktı
Target down!
<laughs> Al, al bismillah.
ya.
Ben nasıl ölüyorum lan bunlara?
Sakin ol Mina.
Ah, çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Yine?
Çapo Suriyeli misin, oraya çıkmışsın?
Ben Suriye'de abi taksi lazımdır.
Yeniyorlar lan.
Yine havada gitti.
Ona bir tane vurdu bana. Bana bir tane vurdu öldüm ya.
Oğlum tek tek gel lan.
Biz kaldım oraya.
Expired!
Abi reload yaparken sıkıntı ya.
Dead!
Ay arkadan geldi. Allah.
Oğlum Mina oynuyor lan.
Sağda bir tane.
Adam ya adam geldi adam.
Harbi Mina oynuyor. Mina.
Mina senden iyi oynuyor vallahi yeminle ya.
Mina N M'ye klana gel Mina.
The red team
Aynen
Olur.
in the lead.
ya.
Ayıpsın.
Aynen kardeşim.
Ya Diamo.
Enemy down!
Ama güzel de
Reloading! Dead!
Bulamasam da.
Ben burada
Sen Mina'yı mı vurursun?
Enemies ahead.
tutma.
Kardeşim ne oluyor ya?
A V M var mı?
Oyun gibi. Sen kardeşine yumruk mu atıyorsun?
Target down!
Ya kardeşim sıra A V M, A V M sırası bizde.
Nice shot!
Enes abi A V M yok.
Ağlama oyna lan.
E niye çekerim?
Suriyeli çapaya bak. Çapa.
Killing spree for the blue
Kışa bak.
<laughs>
team!
Kaza kurşundan gittik ya.
Lan ölsene artık, gebermiyor ya.
Tamam sa- sakin ol Mina, tamam.
Hı hı.
Gebermiyor, yemin ederim gebermiyor.
Tamam en iyi sensin.
Ölmedim ya.
Oy sana çok iyi dönmedim mi Semih?
Bir kanka canım.
Bu çapo.
Öldüm ben.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Bak çapo.
Yine supportum geldi.
Bak bak nasıl tutuyor. Bir sürü nasıl tutuyor ya.
Gel. Helal support team.
Oğlum şöyle pusuyorlar ya, delireceğim ya. Çapaya gidiyorum bekle. İkisini mi vurdun lan, helal sana. Oğlum senin benden çok kilin var Mina.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Neler yapıyoruz aslan parçası. Ben böyle sinir krizi geçirdim ha. Bir gün kalpten giderim böyle.
<laughs> Stop, sakin ol lan. Abartma. Hadi Mina aldık maçı hadi. Bu şey vurdu kafama.
Seni vurdular.
Sıkıştım ya, buraya sıkıştım. <gasps>
Doesn't have a lot of time left.
Yapma ya, sen mi pusuyorsun? Yapma.
Ha kendimi bomba at.
Reloading.
Yenilmeyelim ya. Hayır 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 hayır. Mina helal lan sana. <laughs>
Cover me!
Burada ikisi de burada, ikisi de burada.
Enemies ahead. Expired!
İkisi de burada.
Tamam birini aldım.
Sağda ikisi de, ikisi de sağda.
Reloading!
Ölme ölme ölme. Helal helal helal. <laughs> Mina oynuyorsun lan bu oyunu.
Öldü.
Hayır.
Enemies ahead.
Solda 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 pusuyor.
Kill!
Ya var ya.
N M yapayım mı adımı?
Yap bakayım N M yap hadi. Beyler ben e, Mina'yı klana alıyorum. Haberiniz olsun.
Şey biz hesabını atmıştık galiba.
İki gün sonra yapacağım adımı. U C alacağım iki
Kanka o hesabı
Biz hesapları alabilir miyiz?
gün sonra.
Mina.
alayım mı Enes?
İsmini N M yap.
Kardeşim, kardeşim.
Gel klana.
Hile misin Hile misin sen? Mina? Mina? Kapat onu, kapat onu, kapat.
Olur. Olur. Ne? Ben mi hileyim?
Kapat, kapat, kapat.
Oğlum bir şey değil mi? Benden benden çok kill almış lan.
Gördüğün en gör, gördüğün en bot insanlardan bir tanesiyimdir bu arada.
Hepimizden, hepimizden iyi oynuyorsun, iyi oynuyorsun bu arada.
Aa Çapa sana bot diyor.
Eyvallah.
Evet.
Canımsın.
Bot diyor sana Çapa.
Enes Bey benim oynayışımı ilk defa görüyor.
Ben kaçır.
Mina hadi isim kartın var mı?
Enes isim kartım yok ya.
Al, aldım.
İki, iki gün sonra ucu alacağım diyorum.
He tamam alırsın, ismini N M yapıp klana gelirsin. Yeni kız oyuncu aldık klana, eyvallah.
Eyvallah.
Ekibe de alabiliriz.
Eyvallah, ekibe de yeni kız.
<clears throat>
Ekibe yeni kız oyuncumuz.
Yok be, ekip, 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 ekip çok. E,
Bilgisayarın olsaydı seni ekibe de alırdım da bilgisayarın yok.
İş bak ben dedim zaten e, söyleyecektim aslında.
Ne yazık ki.
Mobil ekip falan olmaz mı dedi diyecektim de.
Mina şimdi bu videoya kaç dakika gelsin sen onu söyle. iki bin beş yüz gelsin mi?
Evet ya.
Tamam e, Semih kardeşim hesabı da atıyorum kardeşim, hesabı girebilirsin Semih.
Aynen at kardeşim at eyvallah.
Ah be Semih, ah be Semih, sal beni be kardeşim. E Mina hayat nasıl gidiyor?
Ya, iyi, hayat güzel gidiyor senin.
Ya bizim Çapa sana aşık olmuş öyle diyor.
Söyle bakayım.
Aa hesabım çalındı. Hesabım çalındı. Kanka başka bir konudan giriş yapıldı diyor.
Al bismillah.
Ananı
Hesap G G.
Tamam ben burayı <laughs> editör sen burayı en başa koyarsın.
avradını.
Eyvallah. Oğlum ben çok şerefsizdim lan. Çok şerefsiz bir şey olmuşum.
Evet.
Ne yapayım? Ha hesaba girdin mi kanka?
Aynen dur bekle, bir ekran gelmedi. Nasıl bir hesapsa ge- ekran gelmiyor amına koyayım ya.
<laughs> Sağlam hesap kardeşim.
<laughs> Mia geçmiş olsun kardeşim.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar.
Enes yok artık haberin olsun.
Ee, geçmiş olsun bana, eyvallah. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hücum açıldı.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.